Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hayırlı akşamlarınız, huzurlu akşamlarınız olsun. Güzel bir cuma akşamından hepinize sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, umarım huzurlu, umarım mutlusunuzdur. Can dostlarım, biliyorsunuz önceki videolarımda size haber verdim ve verdiğim haberde e, okunmuş su bakımından bahsettim. Okunmuş su bakımından niyetlerinizi, dileklerinizi yorumlara sabitlediyseniz sizler de bu bakıma dahilsiniz. Ama denk gelmedim, izlemedim diyorsanız denk geldiğiniz zaman, e, izlediğiniz zaman gönül rahatlığında olabilirsiniz. Çünkü ben zamansız zamana niyetliyim. Şimdi izlemeyen, dinlemeyen ya da niyetlerini e, duymak isteyen gönül dostlarıma, ben sizin niyetinizi niyetim bilerek, sizin dileğinizi dileğim bilerek şimdi kağıda yazacağım. Sen de bu arada bu isteklerden farklı isteğin varsa e, bu arada söylemen gerekiyor. Tam zamanıdır can dostum. Ben her şeyin başı sağlık diyorum. Aşk, aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi, miras, mahkeme, çocuklarım, iş, kariyer, para, okul, yakın gelecek, olası gelecek. Sen bunlardan farklı bir şeye niyetleniyorsan bizler de niyetini söylemenin tam zamanıdır. Ben okunmuş suyumla birlikte niyetlerinizi buluşturacağım. Siz o arada lütfen pozitif enerjileri gönderin. Hemen ardından da sizler için harf seçeceğim, bilginiz olsun. Hadi bakalım, niyetiniz niyetim olsun, dileğiniz dileğim olsun diyelim. Şimdi de harflerle birlikte sizlerle uyumlanmaya başlayalım. İlk harfim I, I, J harfi. Trabzon'un T'si.
Diyarbakır'ın D'si, Edirne'nin E'si, Adana'nın A'sı, Hatay'ın H'si, Lüleburgaz'ın L'si, son harfimse Konya'nın K'si. Hadi bakalım kaç harfle uyumlandığını bizlere söyle. Can dostum, emeğime, kanalıma, bana saygı gösterdiğin için çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. Sayende kocaman bir aileyiz. Özellikle özel danışmanlıklarda da aldığın danışmanlıklarla beni çok mutlu ettiğimi bilmeni isterim. Hadi bakalım, hazırsan sana özel gelsin. Sen de niyetlerini, dileklerini ilettiysen kaç harfle uyumlandığını bizlere söyle, başlayabiliriz. Arzu ettiğin şeyler var. İşte o arzu ettiğin hedeflerine tek tek ulaşacaksın. Evet, engellerim var. Önündeki engeller bir bir kalkacak. Ve e, inşallah önem sırasına göre hepsi tek tek olacak. Can dostum, okunmuş su bakımında çarpı işareti çıkmış. Bu da gerek arkadaş, gerek çevre, gerek ailenden bir kişiyle aranda yaşanacak bir sıkıntı, yaşanacak bir kıskançlıktan bahsediyor. Ve bu yüzden yaşanan bu olumsuz durum yüzünden resmen soğuk rüzgarlar esiyor can dostum. Ama e, tabii ki bunun detayı sana özeli, senle ilgililik oranı nasıl sonuçlanacağı çok enerji geldiği için hepinizin özel cevapları özel bakımlardan. Haneden birisinin büyük bir kısmeti olacak. Bu sen de olabilirsin, haneden birisinin de. Çünkü okunmuş su bakımında kocaman bir balık çıkmış. Bu kısmet e, bereketli günlerin kapısını açacak sizlere. Ama kısmet kime geliyorsa sana da haneden birisine de olabilir. Kısmet kime geliyorsa ben bu kişinin kafasını karıştıran bir şeyler olduğunu e, ve bu kafa karışıklığını çözmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve tek başına bu işin içinden çıkamaz. Yardım alması gerekiyor can dostum.
Bu da demektir ki sen sen kısmet gelen sen, haneden başka birisi ise o kişi e, kafa karışıklığına çare bulması gerekiyor. Zorlanıyorsun. E, bazı şeyler var, çözemiyorsun. Zorlandığın konulardan vazgeçersen sıkıntı. Çünkü vazgeçmezsen önünde çok güzel bir bahçe görüyorum. Ve dayanamıyorum diyorsan zorlukları yakın zamanda atlatacağını da söylemek istiyorum. Yani bu süreçte biraz sabırlı olman gerekiyor. Benim okunmuş su bakımımda mutluluk var, huzur var, hem de çok yakında can dostum. Yapman gerekense sadece aldım, kabul ettim demek. İki tane birden yolun çıkmış. Fakat e, bu yolların biri bir tarafa, diğeri başka bir tarafa gidiyor. Yani farklı. Fakat bu yolların bir arada olduğu kısa bir zaman dilimi de var. İşte bu bir arada olduğu süreçte doğru kararlar verirsen, işte o doğru kararlarla da hayatın değişecek. Özellikle yollarından bir tanesi ayrıldığı zaman önü çok açık. Hatta bu yolun bir kesi, bir kişiyle daha kesişecek can dostum. Sanki böyle e, bir pusula hayal et, sanki böyle yönünü belirliyor. Sanki sana yol gösteriyor. Ama bu yol göstermesini istediğin konuyu bizlerle de paylaşman gerekiyor. Düzelmesini istediğin konu aşk mı? Sağlık mı? İş mi, para mı? Maddiyat mı? Şöyle bir yorumlara sabitle, bu pusula senin yönünü belirleyecek ve maddi durumunu toparlayacak. Çünkü bak, pusula maddi konularda daha ağırlıktadır. Ama genel anlamda doğru yönde ilerlemeyi temsil eder. Ve e, özellikle doğru yönde pusula dönerek sana yardımcı olacak. Ve Doğrultunu gösterecek. E, özellikle hayatında var olan belirsizlik. Hayatında var olan belirsizliklerle doğru yönde ilerlemeni sağlayacak can dostum. Can dostum, ilişkin çevrendeki, etrafındaki birileri tarafından kıskanılmış. Hala da kıskanılıyor, bilgin olsun. Özellikle bir kadın var. Bu kadın e, sizi birbirinizden uzaklaştırmaya çalışmış, başarmış, hala da uğraşıyor ve sen bu konuda hiçbir şey yapamadın, yalnız kaldım ve bu konuda olumlu kapılar kapanmış, hala da kapanan gönül dostlarım var. Can dostum, bu kapılar açılabilir ama e, senin bu sıkıntıyı nasıl atlatacağına bağlı. Yani bu sıkıntıyı nasıl atlatacağını bilmen, bilirken doğru yolu izlemen, ona göre hareket etmen çok önemli. İşte bunlar da zaten yıldız yükseltmesi, enerji yükseltmesi, geri döndürme ritüeli, aradaki negatif enerjiyi ya da arada üçüncü kişilerin enerjisini kesmen gerekiyor can dostum. Ama bil ki e, ikinizin sevgisi olsa da, hatta çok büyük olsa da bu kadın kurnaz birisi ve emin ol elinden geldiğini ardına koymamış ve hala da koymamak için direniyor can dostum. Bu kişi aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi, sevdiğim kişi ve ben vazgeçmek istemiyorum diyorsan özellikle bu konuda çalışma başlatmalısın. Alacağım bir haber var. Ee, aslında ilk başta üzerinde çok etkisi olmayacak. Ama böyle bir haber aldığında dikkat etmeni öneriyorum. Sonrasında etkileneceksin bu gelen haberden. Yani ilk başta umursamamazlık etmemelisin. Sonradan e, başına dert, başına iş, başına sıkıntı açmamak adına. Hanene gelecek birisi var. Biz buna misafir diyelim, ziyaretçi diyelim. Gelen kişi eli kolu dolu kişi. Hediyeli, rızklı, eli açık birisi. Hanedeki herkesi ayrı ayrı düşünen bir kişi.
Ve gelişiyle hanenize bolluk, bereket, şans, kısmet ve neşe de beraber gelecek. Yaşadığın bir tartışma var. İlişkinle, sevdiğinle, evliliğinle ilgili olabilir. Ama kendini geri çektiğini de görüyorum. Olay büyümesin diyorsun, büyümesini de istemiyorsun. Ama bu anlaşmazlık, bu ayrılık, bu kavga, bu tartışma mesafeyi arttırıyor. Yani olumsuz yönde etkiliyor. Acilen tedbir alman gerekiyor. Ya tedbir alıp döndürmeli ya da bu kişiyi hayatından tamamen silmelisin. Arafta kalman, bu şekilde durman sana sıkıntı veriyor. Ama hayatında yepyeni bir sayfa açılacak. Eğer ki ben bu kişiyi elde edeceğim diyorsan hayatında bu kişiyle önüne yepyeni bir sayfa. Hayır, ben bunu sildim, hayatıma yeni birini istiyorum diyorsan hayatında yepyeni bir sayfa, yeni bir kişiyle, harika fırsatlarla, kaçırma derim. Arafta kalma, kararını ver, verdiğin kararda ilerle. Canım bir iş var, ee, bir işle alakalı bir teklif var. Bu yeni bir işte olabilir. Var olan çalıştığın işle alakalı bir teklif de olabilir. Ama e, hangisi olursa olsun her ikisi için de söylüyorum. Sonunda e, akıllı davranmazsan para kaybedebilirsin. Sanki bu teklifte bir kandırma var. Sanki bu teklifte bir hile var, bir düzen bozukluğu var. Sen iyice araştır. Bence girişim falan yapma derim. Çalıştığın işte de olsa, yeni bir işte de olsa iyice araştır, düşün derim. Bu konuda bir hayal kırıklığı yaşanabilir. Yaşanırsa da ana nedeni senin yanlış karar vermendir. Dikkatli ol. Şaşıracaksın bir kişi tarafından, dostun, arkadaşın, sevdiğin, değer verdiğin kişi. Bu kişi seni hayal kırıklığına uğratmış ya da uğratacak. Senin bir şaşkınlığın var. Aslında gidip sorabileceğin bir şey de olmadığını görüyorum.
Ama çok da üzülmemeni öneriyorum. Yani o kişinin bilerek yaptığı bir şey değil bu. Emin ol, senin bu olaydan etkileneceğini hiç mi hiç düşünmemiş. Düşünseydi emin ol kalkışmazdı öyle bir şeye. Canını sıkan olaylar var. Ama bu olaylara ım, tabii ki alışılmaz ama sanki alışmışsın. Yani yeni bir şey değil. Hep var olan sorunlar, aynı problemler. Ancak e, önümüzdeki günlerde kamer yıldızının etkisinde kalabilirsin. İşte kamer yıldızının etkisinde kaldığın zaman bu her zaman olan sıkıntıları biraz gözünde fazla büyütebilirsin. Ve aslında yeni bir olay değil. Hani hep aynı şeyler ama tabii yorgunluktan, sıkıntıdan, hatta bir şeylerin düzelmemesinden dolayı yaşanan tedirginlikler kamer yıldızının etkisiyle daha da büyür, büyüyecek. Adında soyadında S harfi, Samsun, Şanlıurfa bulunan bir kişiden gelen bir teklifin. Gelen teklif ikinizi de ilginç ve mutlu edecek bir teklif. Ve bu teklifin vadesi çok da uzun gözükmüyor. Ama şunu söyleyebilirim ki bu isminde soy isminde Samsun, Şanlıurfa olan kişiyle yan yana çıkmışsınız. Sanki e, yeniden tekrardan sil baştan birliktelik görüyorum. Ben en en hayırlısını senin için istiyorum. En hayırlısı olsun inşallah diyorum. Ama aklındaki kişi, sevdiğin kişinin isminde, soy isminde Samsun, Şanlıurfa harfi, Samsun, Şanlıurfa harfi varsa, yani S ve Ş varsa aranızda gelişmeler yaşayacağını söylüyor benim telvelerim. Gözün yükseklerde değilse, hedefin küçükse bir o kadar da kolay erişeceksin. Ama e, hedeflerin büyükse, sana göre zorsa ikili vaatlere dikkat etmelisin. Özellikle iki haftayı baz al, iki haftadan sonra ikili tarihler senin için güzel detaylar. Ama şunu bil ki mutluluğun bir şekilde ertelenmiş. Çünkü içinde geçirdiğin hayallerin olduğunu görüyorum.
Senden yaşça küçük olan bir kişi. Bu kişiden alacağın harika, harikulade bir haber var. Ve e, bu haber yüreğini sıkan konulara cevap olacak. Tekrar ikili vaatler çıkmış. O da çok önemli. Aklındaki kişi, kalbindeki kişi, sevdiğin kişiyle ilgili e, bir takım güzel günler. Ve bu günlerin de huzur getirdiğini görüyorum. Niyetinde devlet dairesi varsa devlet dairesinden eline geçecek bir yazılı evrak var. Eline geçecek evrakla yaşanacak sevinç de var. Özellikle ay doğmuş bilgin olsun. Maddi manevi sorunlarının müjdeleneceğini, kurtulacağını müjdeliyor. Eğer isminde Adana'nın A'sı, soy isminde Adana, Hatay harfleri varsa müjdeli haberlerin daha fazla olacak. Özellikle zorluk, sıkıntı çektiğin konularda çok sürmeden işlerini yoluna koyacaksın. Büyük başarılar var. Bolluk, bereket var. Müjdeli haberlerim var. Bunların tümü sana iyi gelecek. Bunların tümü içine su serpecek. Ve e, sürekli düşündüğün, olumsuz dediğin her şey son bulacak. Ve emin ol ki bu konuda da yüzün gülecek. Hakkında hayırlısı olsun. Her şeyin en güzeli senin olsun. Rabbim oldu müjdesini yaşatsın. Hayırlı cumaların, hayırlı akşamların olsun. Akşama güzel bir yayındayız. Güzel bir bakımdayız. Ne yorumlayacağımızı bilmiyorum, sürpriz olsun. Özel danışmanlıklarım devam etmektedir. Benden özel danışmanlık almak istiyorsan sıfır beş yüz otuz sekiz üç yüz on iki on sekiz yetmiş yedi numaralı WhatsApp hattı üzerinden iletişim kurabilirsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.